Merhaba ve hoş geldiniz. Bu bölümümüzde en basit bakteriden en karmaşık canlıya kadar tüm yaşamı yöneten o ortak ve temel kimyasal prensiplere derinlemesine bir dalış yapıyoruz. Yani yaşamın neden ve nasıl karbon üzerine kurulu olduğunu moleküler düzeyde en temelden başlayarak aydınlatacağız.
Başlangıç noktamız Nobel ödüllü biyokimyager Jacques Monod'un bu çok güçlü sözü. Aslında bu alıntı bugünkü ana temamızı mükemmel bir şekilde özetliyor. Biyokimyanın ortak bir evolüsyonel kökene dayanan evrensel bir mantığı var. Yani canlılığın temel kuralları moleküler düzeyde nerede bakarsanız bakın hep aynı. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce yaşamın kullandığı temel elementlerle başlayacağız, sonra da sahnenin asıl yıldızı olan karbonu mercek altına alacağız. Oradan monomerlerden devasa polimerlere geçip moleküllerin o büyüleyici üç boyutlu dünyasına adım atacağız ve en sonunda da temel ilkelerle konuyu toparlayacağız.
İlk durağımız yaşamın element paleti. Şöyle bir düşünelim. Evrende doksandan fazla doğal element var. Ama yaşam bunların arasından neden sadece çok ama çok küçük ve özel bir grubu kullanmayı seçmiş? Bu seçimin arkasında yatan kimyasal mantık ne olabilir? Bakın bu grafiğe baktığımızda durum ne kadar çarpıcı değil mi? Canlı organizmaların kütlesinin yüzde doksan dokuzundan fazlasını topu topu dört tane element oluşturuyor. Hidrojen, oksijen, nitrojen ve karbon. Geriye kalan kalsiyum, fosfor, potasyum gibi her şey o küçücük yüzde birlik dilimin içinde sıkışmış durumda. Peki bu dörtlüyü bu kadar baskın kılan, onları bu kadar özel yapan şey ne?
İşte bu dört elementin süper gücü tam olarak bu özelliklerinde saklı. Birincisi, hepsi periyodik tablonun en üst sıralarında yer alan çok hafif elementler. Temel bir kural vardır. En hafif elementler en güçlü kovalent bağları kurar. Bu neden önemli? Çünkü yaşamın moleküler makinelerinin güvenilir ve sağlam olması gerekiyor. Bu da mutlak bir gereklilik. Üstelik farklı sayılarda bağ yapabilmeleri onlara inanılmaz bir kombinasyon esnekliği sağlıyor.
Ve şimdi hikayemizin ana karakterine, yaşam kimyasının üzerine inşa edildiği o usta mimara, yani karbona odaklanalım. Karbonu diğer tüm elementlerden ayıran, onu bu kadar vazgeçilmez kılan şey nedir? Karbonun en can alıcı özelliği kesinlikle eşsiz bağlanma yeteneği. Bakın, karbon diğer karbon atomlarıyla birleşerek upuzun zincirler, dallanmış yapılar ve halkalar meydana getirebiliyor. Ve bunu yaparken tekli, ikili, hatta üçlü bağlar kurabiliyor. İşte bu esneklik, moleküler dünyada hayal bile edemeyeceğimiz bir çeşitliliğin kapısını ardına kadar aralıyor.
Şimdi bu slayttaki fark gerçekten çok önemli. Karbon-karbon tekli bağı tıpkı bir tekerleğin aksı gibi kendi etrafında serbestçe dönebilir. Bu serbest dönüş molekülün sürekli olarak farklı duruşlar sergilemesine, yani farklı konformasyonlar benimsemesine olanak tanır. Fakat karbon-karbon ikili bağına geldiğimizde işler değişir. O iki noktadan sabitlenmiş bir köprü gibidir, son derece serttir ve dönmeye asla izin vermez. İşte bu sertlik molekülün sabit bir geometrik yapıya, yani bir konfigürasyona sahip olmasına yol açar. Bu iki kavram arasındaki fark, moleküllerin üç boyutlu kaderini belirleyen en temel unsurlardan biridir.
Şöyle bir analoji yapalım. Eğer karbon iskeletini bir evin çıplak temel yapısı olarak düşünürsek, fonksiyonel gruplar o eve eklenen odalar, pencereler veya kapılardır. Yani moleküle kimyasal kişiliğini ve reaksiyona girme yeteneğini, yani reaktivitesini kazandıran belirli atom gruplarıdır. Mesela basit bir hidrokarbon zincirine bir hidroksil, yani O H grubu eklediğiniz anda onu bir anda bir alkole dönüştürürsünüz, bambaşka özelliklere sahip bir molekül elde edersiniz.
İşte karşınızda biyokimyanın en popüler fonksiyonel gruplarından bazıları. Alkollerde gördüğümüz hidroksil, amino asitlerin olmazsa olmazı amino grubu, şekerlerdeki karbonil ve yağ asitlerindeki karboksil. Çoğu biyomolekül aslında polifonksiyoneldir. Yani birden fazla fonksiyonel grup içerir. Metabolizmanın adeta bir kavşak noktası olan asetil koenzim A, yani büyük A ile yazılan molekülü buna harika bir örnektir. Üzerinde birden fazla farklı ve reaktif grup barındırır.
Evet, şimdi bir üst organizasyon seviyesine geçiyoruz. Hücreler, o basit yapı taşlarını yani monomerleri bir araya getirerek yaşam için hayati olan devasa polimerleri yani makromolekülleri nasıl inşa ediyor? Bu işin sırrı ne?
Aslında strateji evrensel ve şaşırtıcı derecede basit. Tıpkı Legolarla oynamak gibi. Hücrelerde amino asitler veya nükleotitler gibi küçük tekrar eden birimleri yani monomerleri alır, sonra bu monomerleri kovalent bağlarla birbirine ucuca ekleyerek upuzun zincirler yani polimerler oluştururlar. Bu basit ilke yaşamın en karmaşık ve en büyük moleküllerinin temelini oluşturuyor.
Ve işte yaşamın dört ana makromolekül sınıfı. Proteinler, hücrenin adeta iş atlarıdır. Her işi onlar yapar. Nükleik asitler yani D N A ve R N A genetik planımızı taşır. Polisakkaritler, glukoz gibi basit şekerlerin polimerleridir ve hem enerji deposu hem de yapısal destek olarak görev alırlar. Son olarak lipidler var. Onlar teknik olarak gerçek bir polimer olmasalar da hücre zarları gibi devasa yapılar meydana getirerek bu dördüncü önemli grubu tamamlarlar.
Proteinleri ve nükleik asitleri diğerlerinden ayıran çok ama çok önemli bir özellik var. Onlar bilgi taşırlar. Bakın, bir polisakkarit olan nişastada binlerce glukoz birimi sadece tekrar eder. Dizilimin bir önemi yoktur. Ancak bir proteinde yirmi farklı amino asidin dizilimi asla rastgele değildir. Bu dizilim, proteinin üç boyutlu olarak nasıl katlanacağını belirleyen bir koddur. Aynı durum dört farklı nükleotidin diziliminin bütün genetik bilgiyi kodladığı D N A için de birebir geçerlidir.
Geldik en kritik bölümlerden birine, stereokimya. Şunu unutmayın, bir molekülün işlevi sadece hangi atomlardan oluştuğuna değil, bu atomların uzayda nasıl düzenlendiğine, yani onun üç boyutlu yapısına mutlak surette bağlıdır. Biyokimyada şekil, kelimenin tam anlamıyla her şeydir. Bu iki kavram sıkça karıştırılır, o yüzden gelin netleştirelim. Konfigürasyon bir molekülün temel kimliğidir. Tıpkı sol eliniz ve sağ eliniz gibi. Birini diğerine dönüştürmek için bağları kırmanız, yani bir ameliyat yapmanız gerekir. Konformasyon ise molekülün duruşudur, postürüdür. Elinizi yumruk yapmanız veya açmanız gibi. Bunu tekli bağlar etrafında serbestçe dönerek hiçbir bağ kırmadan yapabilirsiniz. Özetle, konfigürasyon kimliktir, konformasyon ise duruştur. Şimdi size bir soru. Ekranda L-alanin ve D-alanin moleküllerini görüyorsunuz. Baktığınızda aynı atomlardan oluştuklarına, aynı bağlara sahip olduklarını görüyorsunuz. Peki bu iki molekül gerçekten aynı mıdır? Birini alıp sadece uzayda döndürerek diğerini elde etmeniz mümkün mü? Ne dersiniz? Cevap, kesinlikle hayır. Bu iki molekül aynı değildir, onlar enantiomerdir. Yani birbirlerinin aynı görüntüsü olmalarına rağmen ne kadar döndürürseniz döndürün asla üst üste tam olarak çakışmazlar. Tıpkı sol elinizi sağ elinizin üzerine koyduğunuzda tam oturtamadığınız gibi. İşte bu özelliğe kiralite diyoruz ve dört farklı gruba bağlı olan karbon atomları da bu özelliğin merkezinde, yani kiral merkez olarak yer alıyor. İyi de bu neden bu kadar önemli? Çünkü biyoloji sonuna kadar stereospesifiktir. Yani moleküler etkileşimler şekle mutlak derecede duyarlıdır. Sol elinize sadece sol eldiven uyar, değil mi? Bunun en çarpıcı ve ne yazık ki en trajik örneklerinden biri talidomid ilacıdır. Bu ilacın bir enantiyomeri hamilelerde sabah bulantısını keserken onun ayna görüntüsü olan diğer enantiyomeri fetüste korkunç doğum kusurlarına yol açmıştır. İşte bu stereospesifikliğin bir ölüm kalım meselesi olabileceğinin en acı kanıtıdır. Hücrelerimizdeki enzimler de kendileri kiral yapılardır ve bir molekülün L formunu tanırken D formunu görmezden gelebilirler. İşte bu yüzden bizim proteinlerimiz sadece L amino asitlerden, karbonhidratlarımız ise genellikle D formlarından oluşur. Bu seçicilik yaşamın temel bir prensibidir. Ve böylece son bölüme geldik. Biyokimyanın kimyasal temellerine yaptığımız bu yolculukta ortaya çıkardığımız temel kuralları şimdi hep birlikte bir özetleyelim ve resmi tamamlayalım. Bakın, bu maddeler aslında her şeyi birbirine bağlıyor. Her şey karbonun o eşsiz bağlanma yeteneğiyle başlıyor. Bu iskelete eklenen fonksiyonel gruplar ona kimliğini kazandırıyor. Bu küçük moleküller birleşerek bilgi taşıyan dev polimerleri oluşturuyor. Bu polimerlerin taşıdığı bilgi onların o benzersiz üç boyutlu şeklini dikte ediyor. Ve en nihayetinde biyolojik fonksiyon bu hassas üç boyutlu şekiller arasındaki son derece spesifik, yani stereospesifik etkileşimlerden ortaya çıkıyor. Bu atomlardan fonksiyona uzanan muhteşem bir mantık zinciri.
Bu analizimizi zihninizi biraz zorlayacak bir soruyla bitirelim. Karbonun tüm bu harika özelliklerini öğrendik. Peki ya periyodik tabloda hemen altındaki komşusu olan silisyum? O da tıpkı karbon gibi dört bağ yapabilir. Sizce silisyum temelli bir yaşam formu mümkün olabilir mi? Silisyumun karbonun kurduğu bu kimyasal senfoniyi icra edebilmesi için hangi devasa kimyasal engelleri aşması gerekirdi? Bu soru üzerine düşünmek aslında yaşamın kimyasının ne kadar özel ve ne kadar hassas dengelere dayandığını anlamak için harika bir zihin egzersizi.